Azadi Meydanı'ndan binince Tebriz'e garaja.
Hə, Azadi Meydanından gedəcək orada qaraja, oradan minəcək Təbrizə.
Azadi Meydanı yakın mı buraya, yakın mı?
Hə. Buradan hə, minsəz buradan maşın tutarız Azadi Meydanına, Azadi Meydanından da gedəriz.
Bu sezonda Kafkasya bölgesine gezeceğim ve İran'a, Tahran'a gideceğim. Şimdi birazdan uçuşumuz var Tahran'a ve size İran'dan güzel videolar çekeceğim ve izleyeceksiniz.
6, 7, 8, 10, 11, 12, 13.
Evet, Tahran'a geldik. Tahran havalandayız. Aldığımız paraları sayıyoruz. 100 dolara. Tahran'ın nüfusu ne kadar? Nüfus. Ne kadar adam yaşıyor burada? 5. Buradayız. İlk çayımızı içiyoruz.
Evet, ha bunu
Bakın çayımız şöyle.
benimle röportaj.
Bu çaydan koyuyoruz. Önce bu zafranlı şekeri koyuyoruz. Böyleymiş. Ha, tamam bak hocam, güzel işi kolaylaştı.
Vardı. Hə, hə. İkisine de oradan maşın var.
Güzel. Evet, kıymetli. Ondan sonra bizi 10 dolar biz veriyoruz. Bir de artı müşteri aldı oradan. Şu bayana. Bakalım, beraber gidiyoruz.
Hə, bura deyirlər Çarrah İstanbul.
Türkiye'nin seferatı da burada. Çarah.
İstanbul Çarrahı.
Ha. İstanbul Çarah'ymış hocam burası.
O da Türkiyənin sifarəti.
Türkiye Büyükelçiliği arkadaşlar. Orada konuşuyor. Yalnız trafik çok beter arkadaşlar. Vallahi buraya Türkiye Büyükelçiliği. Seferat, değil mi? Seferat. Burası Türkiye.
Büyükelçiliği.
Bu da saxtıman plastik.
Otel.
O saxtıman, saxtıman. Pasajdır.
Ha, pasaj, pasaj.
Pasaj. Hə.
Ha.
Popüler pasaj.
Dostlar görüyorsunuz Tahran'dayız. Tahran çok kalabalık.
Otobüsünden geçseniz kirayesi kem olar.
Trafik çok. Kaç lira?
300 adamdır.
Oo. Ve çayımızı güzel güzel içeceğiz. Arkadaşlarımız tarif ettiler. Arkadaki içenler de burada. Katar trene Katar diyorlar. Tren de varmış. Tebriz'e buradan Erdebil'e.
Katar'da güzel olur.
Otobüs de varmış. Azatlık Meydanı'nda.
Erdebil nerede? O da mı orada?
O da orada hemen denizin kenarında, çok güzel orası. Değil mi? Şimdi ekliyorsun buna hocam. Biraz.
Cem Bey, bu bir kültür olmalı sanırım böyle bir.
Evet, bence. Bravo. Alkış.
Bende saz var yoksa?
<laughs> Evet kıymetli arkadaşlar, bakın Tahran'dayız.
Çok iyi çaldınız.
Bir müzik evindeyiz. Evet, merhaba kıymetli arkadaşlar. Yeni bir gezi programına tekrar birlikteyiz. Bu sezonda Kafkasya bölgesini gezeceğim ve İran'a, Tahran'a gideceğim. Şimdi birazdan uçuşumuz var Tahran'a ve size İran'dan güzel videolar çekeceğim ve izleyeceksiniz. Tabii bu ara programımız yeni başlarken ben sevgiler sunuyorum, güzellikler diliyorum. Şu anda İstanbul Havaalanı'ndayız. İyi yolculuklar dileyim bize. Tabii hatırlatmak gerekir ki gezmek pahalı ve masraflı. Bu çektiğimiz, bu emeğimiz sizin like'larınız ve beğenileriniz sayesinde daha güzel bir noktaya, amaca ulaşması için like'larınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Saygılar sunuyorum, güzellikler diliyorum. Hoşçakalın. Tabii İstanbul Havaalanı biliyorsunuz gerçekten güzel, güzel dizayn edilmiş büyük bir havaalanı. Artık metro da buraya gelebiliyor kıymetli arkadaşlar. Biz metrodan geldik. Ne yaptık? Yeni Kapı'dan Gayrettepe'ye geldik. Gayrettepe'deki metrodan metro değiştirerek İstanbul Havaalanı'na geldik. Görüyorsunuz oldukça güzel. Evet. Böyle kapılar var. Kapılara uçaklarınız geldiği zaman biniyorsunuz. Kapılara göre artık uçağınız yanaşıyor. Artık D kapısı mı hangi kapıdaysa ona göre ayarlıyorsunuz kıymetli arkadaşlar. İstedim ki İstanbul'dan da havaalanında da size küçük küçük görüntüler olsun. Evet bakın gerçekten güzel.
Geldiğinizde göreceksiniz. Tabii Sabiha Gökçen Havaalanı da var biliyorsunuz. Eskiden İstanbul Havaalanı vardı. Pardon, eskiden Atatürk Havalimanı vardı ama o kapandı artık. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Metro olmuş. İstanbul Havalimanı tıklım tıklım, her ülkeye buradan insanlar gidiyor çokça. Malezya, Endonezya, Morocco, Fas, Cezayir, Afrika, bütün ülkelere burada yoğun bir ilgi var. Burada da tabii İstanbul Havalimanı'ndan merkezi bir havaalanı olması çok önem arz ediyor. Hemen yanında kıymetli bir arkadaşımız var Onur Bey. Yolculuk nereye?
İyiyim, teşekkür ederim. İran'a doğru gidiyorum.
Ya bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Madem İran'a doğru gidiyorsa beraber gideriz.
Evet.
Olur değil mi? Beraber gidebiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Ne demek? Tabii ki.
Peki saat kaçta varacaksınız? Ama
Saat 3.30 sular olacak ancak gecikme olabilir. 4, 4.30'u bulabilir.
şu anda bakıyoruz uçuşuna. Uçuşu şu anda 1 saat 5 dakika gecikmiş. Yani şu anda 1 saat 1'de uçarsak sabah varmış oluruz.
Evet.
Bunun iki avantajı var. Aslında karlıyız. Otel parası vermeyeceğiz bugün için.
Evet.
<laughs>
Tabii ki. Tabii ki yani
Bugünkü yolculuğumuz uçakta geçmiş olacak. Otel parası vermeyeceğiz.
tabii ki otel parası yani turistik gezi ancak biraz da ekonomiyi düşünmemiz lazım.
<laughs>
Malum cebimizi düşünmesek olmaz.
Evet. Evet. Hi. How are you? What is your name?
Biz
Oh, sure. What is your name?
Yes.
Sen?
My name is Yahya.
Where are you from? Morocco. Eh? Ah. Do you like Turkey? Do you like Turkey? Turkey good? Beautiful?
Mhm.
Ah. Evet kıymetli dostlar, hemen sağımda Morokolu gençler oturuyor.
tabii ki kesinlikle.
Özellikle bu hocam kesme dedi, bıyık gidiyor dedi. Ondan sonra sakal gidiyor dedi.
Tabii evet bıyık tabii önemli.
Biz de kesmedik.
Biz zaten önemli şeylerin altını çizeriz. Biz de burun çok önemli olduğu için altını çizdik.
<laughs>
Altı da böyle kalınca çiziyoruz.
Evet, çok güzel. İyi yolculuklar diliyorum sana hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet kıymetli dostlar, bize iyi yolculuklar dileyin. Size İran'dan çok güzel videolar çekeceğim inşallah. Onları izleyeceksiniz. Evet, görüşürüz.
Lahmacun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2.
100 dolara 42 bin verdiler. Bundayız. İlk çayımızı içiyoruz. Bakın çayımız şöyle.
Onlara bakayım.
Bu çaydan koyuyoruz. Önce bu zafranlı şekeri koyuyoruz. Böyleymiş. Ve çayımızı güzel güzel içeceğiz. Arkadaşlarımız tarif ettiler. Arkadaki içenler de burada. Değil mi? Şimdi ekliyorsun buna hocam. Biraz
Cem Bey, bu bir kültür olmalı sanırım.
Evet, bence de güzel bir kültür.
Böyle bir oturmuş bir kültürün devamı. Yani şeker, zaferanlı farklı bir çay türü ve Türkiye'dekinden baya baya fazla bir miktar.
Evet. Bakalım içelim. Önce karıştırmak gerekiyor.
İki tane, iki bardak çıkıyor yaklaşık.
Şöyle karıştırıyorsun, sonra da içiyorsun.
Evet.
İçelim bakalım.
Abi sen doldurun.
Çok güzelmiş. Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Çıkmış mı?
Evet, şimdi bir taksiyle anlaştık. Bizi otelimize bırakacak. Ama taksici aynı zamanda başka bir müşteri daha aldı.
گرفته بودی؟
Biraz üç kağıda geldik. Değil mi hocam?
Evet.
شما اول 500 میدید.
Biraz da Adalı araç kullanıyor. Sol şeride gereksiz hız yaptı. Viraja.
Evet, otelden bize fiyat verdiler. 7 euro 8 euroya gelebilirsiniz diye. Tabii İmam Hümeyni Havalanı'nda ama buradaki taksiciler biraz üçkağıtçılık, 10 dolar biz veriyoruz. Bir de artı müşteri aldı oradan şu bayana. Bakalım beraber gidiyoruz. Evet, Tahran'a doğru gidiyoruz havalanından. Biz takside durduk ama önde bir bayan daha aldı müşteri olarak. Erdebil?
من اردبیل 700 kilometre.
Erdebil.
700.
700 kilometre. Anladım. Evet, sordum dedim Tebriz'e kaça gidilir buradan?
من
600 kilometreymiş, 80 dolar istiyor.
Arkadaş ses ben
He, sen götürürsün ha.
ولی بالا شما جامعه بخواید
Evet, taksimiz devam ediyor, yola doğru gidiyoruz. Bakalım.
فروردینه ها،
Az kaldı sanıyorum. Şu an Tahran merkezdeyiz.
فروردین. خب پس از چیز بریم دیگه.
Evet, sadece Tahran'ın nüfusu ne kadar? Nüfus. Ne kadar adam yaşıyor burada?
Evet.
5.
Tahran'ın nüfusu ne kadar? Nüfus. Ne kadar adam yaşıyor burada?
Evet.
5. Evet, karşıda güzel bir cami var. Bu caminin ismini biliyor musun? Şu caminin ismi ne? Mescidin ismi ne?
Məscid.
İsmini biliyor musun?
Bak, Gaffari.
Tarihi bir cami değil mi?
Ne
Güzel abi, çok güzel.
Ya tarihi bir cami değil.
Tarihi.
Ha şey resmi vardı doğru. Havaalanının orada.
Evet, tarihi bir cami bu.
Evet o sarı kubbeli falan.
Arkadaşlar çok yoğun, çok yoğun bir trafik var. Valla nefes almak biraz zor. Hava kirliliği de var tabii. Yoğun bir trafik olduğu için.
خب هم واقعا حق دارم کلافه باشم.
Qədəri می‌رسه. یه 5 دقیقه دیگه انشالله
از اون موقع تا الان من.
شرمنده. Hə, sağ ol, müşkül yoxdur. Sağ ol. Bunlar məsələsi yoxdur.
Senin ismin ne? Ha, mesela yok ha.
Ha, yox. Bu məntəqə nizamını qoymazlar, ərtiş olan yeri. Bunları işlətməzlər. Sağ ol.
İsim ne senin isim?
Ha.
Senin ismin ne?
Mən Əliyəm.
Ali, Ali, ha, Ali. Evet, Ali abimiz taksicimiz.
Hə, sal bunları, mənim
Yani video çekmek problem yok ya. Video problem yok. Resim problem yok.
xop, mobaylı, maşın.
Burada.
Bura Cumhuridir.
Bildim.
Bura Xiyabanı Cumhuridir.
Yok diyorum ki bunu çekiyorum.
Cumhur.
Problem yok ya.
Ha. Cumhur.
Problem no problem.
Dur.
Normal.
Ha.
Anlamıyorum.
Bura Cumhuri Xiyabanıdır.
Tamam, anladım. Azadi Meydanı'ndan binince Tebriz'e garaja.
Ha, Azadı Meydanına gideceğiz orada garaja, oradan miniriz Təbrizə.
Azadi Meydanı yakın mı buraya, yakın mı?
Ha. Buradan hə, minsəz buradan maşın tutarız Azadı Meydanına. Azadı Meydanından da gedəriz qaraja. Deyiriz ağa bizə aparın qaraj otobusa. Oradan miniriz bir yol Təbrizə.
O, anladım.
Ərdəbilə də oradan maşın var.
Öyle mi? Oo.
Təbrizə də vardı.
Ha, tamam bak hocam, güzel bir şey kolaylaştı.
Hə, hə. İkisinə də oradan maşın var.
Güzel. Evet kıymetli dostlar, görüyorsunuz Tahran'dayız. Tahran çok kalabalık.
Otobusla getsəz kirayəsi kəm olar.
Trafik çok. Kaç lira?
300 adamdır.
Oo.
Çox yaxşı. O bu taksi bahadır. Otobusla get. Qatar da var.
Tren de varmış hocam.
Ha.
Ha.
Katar trene Katar diyorlar. Tren de varmış. Tebriz'e buradan Erdebil'e.
Katar'da güzel olur.
Otobüs de varmış. Azatlık Meydanı'nda.
Erdebil nerede? O da mı orada?
O da orada hemen denizin kenarında, çok güzel orası. Erdebil Yakşı'ya.
Ha.
Aha.
Hazar Denizi'nin kıyısında.
Ha.
Vallahi Tahran çok yoğun arkadaşlar. Yani buraya gelmenizi tavsiye ederim ama şu trafiğe girmemenizi tavsiye ediyorum. Ali Eke demek ki öyle ha. Ayardan nice pul aldın?
Əgər burada da istəsəz pul xurtlayasınız, burada. Bura yaxşıdır. Bura qiymətləri Hə, bura mərkəzdir.
Bura yaxşı Bax.
Bura deyirlər, bura sizin şəhərinizin adı buradır. Çarra İstanbul. İranda da görən, Türkiyədə İran xiyabanı vardı da, ha?
Baharistan.
Hə, İstanbulda var.
Baharistan mı?
Hə.
Baharistan bilmiyorum.
Nə? Varsa yox. Bu ələn bu çarrah ki gedirik bu çarrah. Bura Türkiyənin çarrah İstanbul deyirlər İranda.
He. Var. He.
İranda deyirlər.
İran'ın diyor gelişmiş yeri diyor.
Hə, İranda deyirlər bura çarrah İstanbul.
Taksim.
Evet.
İstanbul adına bu xiyaban.
He. Çok yoğun bir trafik var. Tahran'ın nüfusu aşağı yukarı 5 milyon arkadaşlar. Çok yoğun baksana. Sen yaxşı çıktın ha vallahi.
Ben danışmayayım ki de.
Çok. Konuş sen konuş.
<laughs> Arz olsun sana xidmət hə. Burada ki ələn gedirik bu Cumhuri Xiyabanıdır. Cumhuri Xiyabanı.
Cumhuriyet ha Cumhuriyet.
Oradan gedirik bu çarrah qabaqda çarrah, çarrah İstanbul'dur. Ha, çarrah İstanbul. Bu
Burada eğlence var mı?
Şera İstanbul.
Hə, hə, hə.
Müzik, müzik.
Eğlence var mı orada? Müzik var mı?
Çarrah İstanbul, hə, Türkiyənin şəhəri İstanbul adına bu çarrah.
Müzika. Anladım. He.
Hə, mərufdur da, İranda mərufdur bura.
Anladım. Burada yani İstanbul semtine geliyormuşuz.
Hə.
Ha. Çera İstanbul ha.
Hə, Türkiyənin səfarəti də buradadır.
Aa.
Türkiyənin səfarəti də burada.
Türkiye Büyük Elçiliği buradaymış hocam.
Türkiye'nin.
Evet.
He?
Sefarat. Hocam ben Özbekçe anladığım için bunu anlayabiliyorum. Yoksa anlayamıyorum.